Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Yay burcu için tarot açılımı yapıyoruz. Ve tabii ki yükseleni Yay burcu olanlar da dinleyebilirler arkadaşlar. Şöyle kartlarımı karıştırıyorum. Kartlarımın bana verdiği bütün mesajları sizlere aktaracağım. Aşk, para, kariyer, eğitim, önünüzdeki fırsatlar, dikkat etmeniz gereken konular ve özellikle bu önümüzdeki 2 hafta boyunca neler yaşayacağınıza odaklanacağız kartlarımızdan. Şöyle bir kere daha karıştıralım. Tamamdır. Ben sizin için niyetlendim. Mutlaka siz de niyetlenin. Özellikle merak ettiğiniz şeyleri düşünün arkadaşlar. Ben bu videoyu beğenen ve kanala abone olan bütün yaylara ve yükseleni yay olanlara niyetleniyorum. Kartlarım sizlere inşallah yol göstersin arkadaşlar. Size uyanları alıp kabul etmelisiniz. Hadi bakalım. Elimden geldiği kadar detaylı bakacağım. Sanki karşımda bir danışanım varmış gibi. Siz de arkadaşlar size tam anlamıyla uyanları alıp kabul etmelisiniz. Bazı yorumlarım bazılarınızın aşk hayatına mesaj verirken bazılarınızın da eğitim hayatına atıyorum. Mesela olarak söylüyorum. Mesaj verir. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle hayatınızda yeni sayfa açmaya niyetleniyorsunuz sanki. Diyorsunuz ki ya her gün yeni bir gün ve ben bu her gün uyandığımda aslında hayatım için aldığım kararlar veya yaptığım her şey beni gelecekte daha mutlu edebilmek adına bir adımdır. Ben bugün kalktım diyelim ve kalkınca bir yürüyüş yapma kararı aldım. Bu benim mentalimi, beni fiziksel olarak da aynı şekilde rahatlatacak bir olay. Belki de akşam daha rahat uyuyacağım, atıyorum. Aslında kendinize diyorsunuz ki her zaman büyük hedefler koymak zorunda değilsin. Her zaman büyük yüklerin altına girmek zorunda değilsin. Bugün yapmış olduğun yemek, belki yapmış olduğun bir arama, belki bu videoyu izlemek bile kendin için yapmış olduğun bir şey ve bu yüzden aslında diyeceksin ki ya ben kendim için zaten emek veriyorum ve kendime değer veriyorum. Aslında bugünlerde sevgili yay burcu ve yükselen yaylar kendinize fazlasıyla emek verdiğinizi, çaba sarf ettiğinizi fark edeceksiniz ki bu sizin mentalinizi ciddi anlamda toplayacak ve sizi kendinize getirecek bir şey olacak arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım sıradaki kartlarım ne gibi mesajlar verecek sevgili yay ve yükselen yaylara.
Şöyle arkadaşlar, şimdi baktığımızda kartlarımız diyor ki aşk hayatında müthiş bir gelişme olacak. Yeni bir aşk böyle veya ilişkinde yeni bir soluk, belki ciddi bir ilişki yolunda adımlar atabilirsiniz. Henüz bir ciddiyete kavuşmadıysa ilişkiniz yoksa yeni bir ilişkiye başlama ihtimaliniz çok çok yüksek ve kuvvetli arkadaşlar. Şu anki ilişkinizde de eğer herhangi bir problem yaşıyorsanız, bu mesela şeydir, illa karşılıklı ilişkinizde bir problem yaşamıyor olabilirsiniz ama eşinizle birlikte maddi sorunlarınız vardır, onu çözmeye çalışıyorsunuzdur mesela. İşte ne problem varsa onların hepsine çözüm buluyorsunuz. İnşallah arkadaşlar, nazar değmesin deyip şöyle tahtaya vuruyorum. Maşallah diyelim. Lütfen öyle herkese de bahsetmeyin ilişkinizden, çünkü çok güzel devam edecek. Bu önümüzdeki 2 hafta o kadar güzel geçecek ki bu kadar güzel ilişki nazara da açık olur. Dikkat edin arkadaşlar, mutlaka yani bu konuda dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel gelişmeler olacak. Birine niyetlendiyseniz, o kişi benim hakkımda ne düşünüyor diye niyetlendiyseniz videoyu açarken ve ben kartları karıştırırken çok güzel çıktı. Size bir adım atma ihtimali yüksek ama sizin bir çabanız sayesinde size adım atacak. Siz kendinizi gösterirsiniz, bir şekilde rastlaşmanızı artırırsınız veya ilgisini çekecek bir şey yaparsınız. O sizin bileceğiniz iş. Ama bunun sonucunda aranızdaki etkileşimin, aranızdaki elektriğin yoğunlaşacağı ve birbirinize karşı fazlasıyla çekileceğinizi görüyorum. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Çok güzel mesajlar veriyor kartlarımız arkadaşlar. Haydi bakalım, sanırım bu haftanın şanslısı yay burcu diyeceğim artık. Şimdi şöyle arkadaşlar, maddi anlamda birazcık sıkıntılı bir dönem yaşayabiliriz sadece. Vallahi az önce maşallah dedim, gördünüz. Duygusal hayatınızda çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Demek ki maddiyatta birazcık eksiklikler olabilir, normaldir. Birazcık problemler yaşayabilirsiniz ama yine de halledeceksiniz. Bir miras durumu varsa arkadaşlar, onda herhangi bir sıkıntı yaşıyorsanız onu halledeceğiniz, hayrınıza olacak şekilde halledeceğinizi görüyorum. Sadece sakin davranın elinizden geldiği kadarıyla. Mirasa ortak olan diğer kişilerle çok fazla polemik içerisine girmeyin ve tartışmaları çok fazla körüklemeyin, benim tavsiyem. Onun dışında maddi anlamda böyle birazcık ayağınızı yorgana göre uzatırsanız sıkıntı çekmeden bu önümüzdeki 2 haftayı geçirirsiniz diyeceğim size. Ekstra harcamalardan kaçının. Sonrasında zaten rahatlayacaksınız. Geçici bir iki hafta olacak sizin için.
Yani 1-2 hafta böyle maksimum para harcamayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Onun dışında ne diyebilirim? Eğitim ve kariyerle alakalı mesajlar vermek istiyorum sizlere arkadaşlar birazcık da. Şöyle ki biraz nasıl diyeyim, tek bir konuda yoğunlaşmakta zorlanıyorsunuz bazen. Mesela diyorsunuz ki ben şöyle bir çalışma yöntemi belirlemeliyim kendime. Ya da şöyle bir işe girişmeliyim ya da böyle bir konuda eğitim almalıyım. Ama bu durum bazen karışıyor ve bazen şaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki neye odaklansam, hangi konuda daha iyi olabilirim ve daha çok başarı sağlayabilirim. Bu durumu artık aşacağınız görünüyor arkadaşlar. Gerçekten kendinize en uygun yolu seçeceksiniz. İş arıyorsanız iş bulacaksınız. İşinizde problem yaşıyorsanız ve halletmek istiyorsanız ve artık farklı bir yol izleyerek aynı işi yapmak istiyorsanız onu yapacaksınız. Veya eğitim konusunda bir planınız varsa onu gerçekleştireceksiniz. Çok çok hayırlı olacağı görünüyor. İnşallah da öyle olur. Ve bu bir konu üzerinde özellikle daha fazla yoğunlaşınca kendinizi daha çok verebileceksiniz ve daha güzel ve hızlı ilerleyebileceksiniz. Size bunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle topluyorum. Bir daha açalım kartlarımızı. Ben kartlarımı açarken hatırlatmamı yapayım arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum ve yorumlara aldım, kabul ettim yazarsanız olumlu olanlar için, özellikle olumlu yorumlar için daha hızlı çıkar falınız. Şöyle. Ve özel olarak fal baktırmak istiyorsanız da bana Lilith_tarotfal Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ki çok güzel kartlarla başlamış olduk. Güneş kartı, kule kartı. Kule kartı baktığınızda ilk başta böyle itici bir şeymiş gibi gelse de aslında asla öyle bir şey değil arkadaşlar. Verdiği mesaj çok derin. Diyor ki size, sen diyor bu 2 hafta boyunca bir problem yaşadığında, bir buhran geçirdiğinde, kendini böyle sanki her şey ters gidiyor gibi hissettiğinde hemen sonrasında fark edeceksin ki aslında her şey ters gitmiyor. Her şey rayına oturmaya başlamış. Her şey yoluna girmeye başlamış. Yani hayatında aslında bu zamana kadarki olan o karmaşık durum durulmuş ve sen bu durulma sürecini sanki bir şeyler daha da karışık hale geliyor gibi hissetmişsin. Oysa ki her şey yoluna girmeye başlamış. Ve bundan sonra bir şeyler senin için artık daha kolay olacak. Çünkü sen zor olan kısmı atlatmış olacaksın. Bu eğitimde de öyle, kariyerde de öyle, neye niyetlendiysen arkadaşlar.
Yani özellikle hangi konulara niyetlendiysen o konularla alakalıdır bu mesaj. İlişkinde de yine aynı şekilde bu zamana kadarki zor olan kısmı atlatmış olacaksın. Aşk hayatında kimse yoksa yine sabretmiş bu zor kısmı atlatmış olacaksın ve aşk hayatına birisi girecek. Yepyeni güzel bir ilişkiye başlayacaksın. Çok hayırlı olduğu görünüyor. İnşallah da öyle olacak arkadaşlar hepiniz için. Ben çok güzel mesajlar aldım. Bunun dışında bir mahkeme işiniz varsa güzel sonuçlanacağı görünüyor. Sizin hayrınıza olacak. Daha doğrusu haklı ve haksız olan kimse net bir şekilde belli olacak. Bir düğün, doğum günü kutlaması gibi bir şeyin haberini alabilirsiniz arkadaşlar önümüzdeki haftalarda. Ve 2 haftadan sonra arkadaşlar bir para biriktirmeye başlayacaksınız sanki siz. Onu da söyleyeyim size. Onun dışında başka sizlere ne aktarabilirim diye bakıyorum. Genel anlamda her şeyin çok güzel olacağını görüyorum. Maşallah diyeyim, nazar değmesin arkadaşlar. Umarım hepiniz için de öyle olur. Dediğim gibi güzel yorumları aldım, kabul ettim. Diğerlerini evrene yolladım diye yorum yaparsanız falınız daha hızlı çıkar. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Özel fal için de Lilith alt tarot fal Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.